Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 13 Eylül tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de şampiyon kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bayern Münih'teki geleceği merak konusu olan Kingsley Coman'a sürpriz bir talip çıktı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Al Hilal Kingsley Coman için Bayern Münih'e resmi teklif yaptı. Alman deviyle anlaşan Al Hilal, Fransız oyuncunun kararını bekliyor. Fransız oyuncuyla bazı Premier Lig kulüpleri ve Barcelona'da yakından ilgileniyor. Coman'ın geleceğiyle ilgili kararı kısa süre içinde vermesinin beklendiği de ifade edildi. Güncel piyasa değeri 50 milyon euro seviyelerinde olan Fransız yıldızın 2027 yılına kadar Bavyera ekibiyle sözleşmesi de devam ediyor. Lille ile sözleşmesi bittikten sonra Fransız ekibine veda eden Yusuf Yazıcı transferin gözde isimlerinden birisi oldu. RMC Sport'ta yer alan habere göre Fransa'dan Nice ve Lyon milli futbolcumuzu kadrosuna katmak istiyor. İki Fransız ekibinin yanı sıra 27 yaşındaki futbolcuyla İspanya'dan da Real Betis'in ilgilendiği kaydedildi. Milli futbolcunun geleceğinin kısa süre içerisinde netlik kazanması bekleniyor. Yusuf Yazıcı geçen sezon Lille'de çıktığı 40 maçta 12 gol 4 asistlik performans ortaya koymuştu. 27 yaşındaki başarılı oyuncunun 10 milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un geçen sezon Angers'ten 4.4 milyon euroya aldığı Batista Mendy hem geçtiğimiz sezon hem de bu sezon oynadığı maçlardaki performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Crystal Palace'ın ardından iki İtalyan kulübü Bordo Mavili ekibin kapısını çaldı. Serie A ekiplerinden Torino'nun Mendy için bonuslarla beraber yaklaşık 10 milyon euroyu gözden çıkardığı, bir başka İtalyan kulübünün ise Trabzonspor'a fiyat sorduğu öğrenildi. Yönetimin ise satmayı düşünmediği 24 yaşındaki orta saha oyuncusu için tekliflerin resmiyete dökülmesi durumunda bir değerlendirme daha yapması bekleniyor. Bordo Mavili ekipte gündeme yeniden Braga forması giyen Serdar Saatçı geldi. Trabzonspor 21 yaşındaki genç stoperin transferi için Braga ile temaslara başlayacak. Braga ile sözleşmesi 2027 yılına kadar devam eden genç stoperin güncel piyasa değeri 5 milyon euro olarak gösteriliyor. Bir dönem adı Fenerbahçe ile de anılan genç savunmacı geçen sezon Portekiz ekibiyle 27 resmi maçta görev alırken bu maçlarda 2 asiste imza atmıştı. Serdar'ın da daha fazla forma şansı bulabilmek adına takımdan ayrılmaya sıcak bakabileceği belirtildi.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlı ekibin öncelikli şekilde yollarını ayırmak istediği isimlerin başında Amartey geliyordu. Afrika Foot'un haberine göre Amartey ile Premier Lig'in yeni ekiplerinden Ipswich Town yakından ilgileniyor. Leicester City ile Premier Ligi kazanan ve 100'den fazla lig maçına çıkan Amartey'i kadrosuna katmak isteyen Ipswich'in yakın zamanda Beşiktaş'a resmi teklifini sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Beşiktaş'ta geçtiğimiz sezon toplamda 27 resmi maça çıkan ve bir de gol katkısı sağlayan Amartey için Suudi Arabistan seçeneğinin de masada olduğu ifade ediliyor. Uzun süredir sol bek transferi üzerinde çalışan Beşiktaş, Wolfsburg'dan Nicolas Cozza için harekete geçti. Habere göre Fransa'dan Nantes takımı da 25 yaşındaki sol beki bu sezon bir kez daha kiralamak istiyor. Alman ekibini de bu konuda ikna etmek için uğraşıyor. Wolfsburg ise 2027 yılına kadar sözleşmesi devam eden Kozza'yı satmak istediği için Beşiktaş'la olan görüşmeleri sıklaştırdı. İtalyan asıllı oyuncu vereceği karara göre gelecek sezon ya Beşiktaş forması giyecek ya da yeniden Nantes'a kiralık olarak gidecek. 25 yaşındaki savunmacının 3,5 milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Beşiktaş için Portekiz'den João Mario iddiası gündeme geldi. Record'da yer alan habere göre siyah beyazlı takım Benfica forması giyen 31 yaşındaki sol kanatla ilgileniyor. João Mario'nun kariyerindeki bir sonraki adımı düşündüğü ve Benfica'dan ayrılmasının muhtemel bir senaryo olduğu yazıldı. Öte yandan Bruno Andrade'nin haberine göre Mario Beşiktaş'a transfer olmayı kabul etti. Beşiktaş'la Benfica arasında 31 yaşındaki futbolcunun transferi için görüşmeler başlayacak. Benfica Mario için 3 ila 5 milyon euro arasında bir bonservis bedeli de talep ediyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de gündem yeniden Amrabat. Fenerbahçe 28 yaşındaki futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. İtalyan ekibinin önceliği ise Amrabat'ı bonservisiyle göndermek. Taraflar arasındaki görüşmeler sürüyor. Amrabat için 12 milyon euroluk opsiyonlu teklif yapan Sarı Lacivertli ekibin artık faslı orta sahanın transferini bitirmek istediği belirtildi. Oyuncunun da Fenerbahçe ile yıllık ücret konusunda anlaşırsa gelmeyi kabul ettiği aktarıldı. Geride kalan sezonda kiralık olarak Manchester United forması terleten faslı orta sahanın 22 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sarı lacivertli ekip İngiliz devi Manchester United'ın İsveçli stoperi Victor Lindelöf'ü kadrosuna katmak için harekete geçti. Portekizli teknik adam Mourinho'nun eski öğrencisi olan yıldız oyuncunun da teklife sıcak baktığı belirtildi. Manchester United'ın kadrosunda düşünmediği 30 yaşındaki tecrübeli defans oyuncusunun sözleşmesinin sezon sonunda bitecek oluşu da Kanarya'nın bu transferde elini güçlendiriyor. Defansın neredeyse her bölgesinde oynayabilen Lindelöf'ün eski hocası Mourinho faktörünün de etkisiyle Sarı lacivertli ekibin teklifine olumlu yaklaştığı öğrenildi.
Sol bek transferinde arayışlarına devam eden Fenerbahçe aradığı ismi Belçika'da buldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Gent forması giyen sol bek Archie Brown'u gözüne kestirdi. Sarı lacivertli ekibin 22 yaşındaki İngiliz oyuncunun transferi için Gent ile görüşmelere başladığı aktarıldı. Gent'e 4 milyon euro bonservisle transfer olan Brown takımıyla çıktığı 50 maçta 6 asistlik performans göstermişti. Genç oyuncunun takımıyla 2027 yılına dek sözleşmesi devam ederken 5 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Son olarak Galatasaray, sarı kırmızılı takımın Arsenal'in İskoç yıldızı Tierney'i gündemine aldığı öne sürüldü. Takvimde yer alan habere göre Aslan'ın Londra ekibinin kadroda düşünmediği 27 yaşındaki yıldızı limit probleminden dolayı kiralamayı düşündüğü belirtildi. Teknik patron Okan Buruk'un da onay verdiği yıldız futbolcu için ilerleyen günlerde resmi girişimlere başlanacağı ifade ediliyor. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak La Liga ekibi Real Sociedad'da geçiren tecrübeli sol bek, forma giydiği 26 maçta 2 asiste imza attı. İskoç oyuncunun 12 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sol bek çalışmalarına devam eden Galatasaray için Fransa'dan yeni bir iddia geldi. Foot Mercato'da yer alan habere göre Galatasaray Lyon forması giyen Nicolas Tagliafico ile ilgileniyor. Haberde Fransız ekibinden kesin olarak ayrılacak olan Arjantinli oyuncunun transferi için sarı kırmızılı takımın girişimlere başladığı belirtildi. 31 yaşındaki sol bekin Lyon'la sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Fransız ekibinde 69 maça çıkan Tagliafico 4 gol ve 7 asistlik performansı imza atmıştı. Tecrübeli savunmacının 8 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Alman basınında yer alan ve takvimin derlediği haberde Galatasaray'ın Borussia Dortmund'un yollarını ayırmayı düşündüğü milli futbolcu Salih Özcan'la ilgilendiği ifade edildi. Haberin detaylarında Yıldız orta sahanın ayrılmak için seçenekleri değerlendirdiği belirtilirken sarı kırmızılı takımın da 26 yaşındaki Yıldız'ı kadrosuna katmak için girişimlerde bulunduğu aktarıldı. Alman ekibiyle 2026'ya kadar kontratı bulunan Salih'e Marsilya, Lyon ve Rennes'in de ilgisi bulunuyor. Milli oyuncunun 10 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.